on ikinci soruya geldik. on ikinci soru aslında tam sayfa bir soru ama e, şansımıza cevap A şıkkı. O yüzden sadece A şıkkını göstererek soruyu size açıklayacağım. Şimdi e, kasırgaların oluşma biçiminden bahsediyor ve hangi seçenekte doğru diyor. Bakalım şimdi. Birincisinde diyor ki e, işte belirli bir sıcaklıktan sonra su buharlaşmaya başlar ve yükselen nemli ve sıcak hava e, soğuyarak fırtına bulutlarını oluşturur diyor. Şimdi bakın şurada gördüğünüz gibi yükseliyor. Bakın yukarı doğru ne yükseliyormuş? Hızla yükselen nemli ve sıcak hava. O yüzden ilk e, resmimiz bu olacak. Yükseldiğini görüyoruz havanın. İkincisinde de diyor ki arkadaşlar şöyle şöyle olur, böyle böyle olur ve bakın şurada yazıyor. Yağmur başlar diyor. Gördüğünüz gibi ikinci resmimizde de yağmur başlamış. İşte soğuk hava şuradan bilmem ne falan anlatıyor bir uzun uzun. Üçüncüsünde de arkadaşlar işte öyle olur böyle olur diyor ve e, işte bu hızlı bir şekilde hareket edince bir sıcak ve soğuk havanın yer değiştirmesi rüzgar olur diyor. Ondan sonra da e, işte bulutlar hareket etmeye başlar girdap biçiminde diyor. Bakın girdap biçiminde hareket etmeye başladı. Şuradaki girdabı görüyorsunuz. E, şiddetli yağış eklenince kasırga olur diyor. Yani bakın yükselen hava, yağmurun başlaması ve girdap şekli bize doğru cevabın A şıkkı olduğunu gösteriyor.